Bugün sizlerle birlikte başa oynuyoruz da oğlum, şu değil seni diyor, bir tane kişi bana vuruyor. Kapı ışıma kapı mı olur? Sonra. Neyse şuradan geçeyim be. Polis. Polis, polis, polis. Abi polis geliyor, polis geliyor. Aç kapıyı. Aç kapıyı, aç aç. Oğlum neden kapı dışarı çıkamıyorum? Horo. Ha, gelemezsiniz buraya. Tamam. Oh. Dur dur dur. Yok. Hapishaneymiş burası. Yanlış yere. Evet, neden böyle beyaz? Benim karakter böyle beyaz değildi. Oğlum sen neden çık? Tövbe estağfurullah. Değil sevmiyorum. Ama bak kiminden olmuş. Neyse. 11 kez. Oğlum bunun kafası yok. Kafasız. O tüm kapıları kapatmış ya, biri bizi kovalıyor. Ha, benim de yumruğum var oğlum. Hayır lan. Ha, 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 döverim seni. Hayır. Şimdi balka bakıyor. Oğlum oraya girmeyin, hapishane orası. Biz bir tane hapishaneyi sevmeyiz derken. Oğlum dışarıda 1000 tane polis var. Ha. Amerika bayrağı var. Ya sizi korkmuyorum lan seni haro. Gel lan şuraya. Ha, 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 ha. Döveceğim seni. Ha, artık işim bitti. Vuramayacağım ben. Aa. Aa, nereye sıkışmış sadece. Ya ben neden beyazım? Ben niye beyazım? Ben beyaz değilim. Boş zaman. Oğlum hala bu burada oturuyor. Kafasız ya. Aha, harro. Harro gel lan buraya, hallo. Harro gel lan buraya. Ha. Döverim seni orada bak kaşını. Harro 4 F fus. Ben buna atlayan yapacağını sandım. Aha sen Çin seviyor sanıyorsun ha? Kapıyı kapat. Kapıyı açın. Ha Çin seviyor. Oğlum Amerika bayrağı var burada.
Ne diyorsun oğlum? Ne diyorsun, ne diyorsun bana söyle. Ne diyorsun, ne diyorsun? O İngilizce konuşuyor. Tüm herkes İngilizce. Hatta İngilizce değil bu. Uttu, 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 uttu. Oğlum bunlar neden burada sadece burada? Oh. Ora, ora, store. Oğlum onlar bana nasıl tek atıyor? Ben de böyle bir keltoşum. Ama bir insanın da aynısını yapmış. Oran. Gel ben seni döveceğim. Gel ben seni dövmek istiyorum. Gel. Oğlum çok kötü kasıyor. Lan bir tanesi kanka. Anan star. On store öldü. Piggy. Bir. Hayır hayır hayır. Bir Piggy beni öldürecek. Öldürmeyin beni. Öldürmeyin. Hayır kapıyı. Aa horror değil miydi lan o? Ama Piggy senden de korkmuyorum. O bir. Bir gel sen şuraya. Oha oğlum. Bıye bıye bu. Piggy piggy bu. Ay. Meni var ki. Abi ben burada olacağım. O adam buna o kadar silah vermiş, bize de ev vermiş. Sen çok... Burada silah arıyor ama biz neden anlamıyoruz? Of ya. Saymam. Vuruyor. Ben şöyle saklanayım. Anam anam anam. Godzilla. Evet Godzilla. Godzilla poposunu ateş çıkartan değil. Çok kötü kasıyor. Çok kötü kasıyor. Oğlum kasıyorsunuz zannettim. Bu insanın kafası. Cevabı duyuyorsun. Tamam bu kadar. Aa içeri gitti. Ben açım burada. Aç kapıyı Piggy, aç kapıyı. Aha bana sıkıyor. Gel gel bak Piggy. Aç lan kapıyı Piggy. Aç aç aç. Aç kapıyı Piggy. Aa nasıl bir Piggy bu? Burayı da kapatmışlar. Hadi hadi artık geri buraya gelebileceğim.
Al şunları, al al. Oğlum neden alamıyorsun? Ama sen neden alamıyorsun? Al şunu. Al beni burada. Oğlum polis adam yok benim. Ana Piggy. Lan o kapıyı da kapatmış. Gelsin. Heh, çok kötü kokuyor. Oha, elinde silah tutuyor. Hayırdır lan Piggy. Oh. Yeah. Ha bak, bunların hepsi çıplak. Ben neden böyle? Evet, ben de çıplak. Karakter beyaz benim. Ve ben de çıplak. Herkes çıplak. Oha oğlum, silahı nereden buldun sen? Oy, kapıyı kapattı. Oğlum oraya aç da kapıyı aç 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 aç. Şurada durur mu ya? Dur. Gel şöyle saklanırım, bizi görmesinler. Abi bu göstermeyin. Oy ay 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 ay. Yavrum bazı sana çıplak değil. Ve sen de çıplak. Ve sen de ben direkt çıplak yapmış. Adamın yok. Oha. Oğlum bunların hepsi sıra nereden oluyor? Kapıyı aç kapıyı. Haydi lan. Gel gel gel. Gel sen şu. Kapıyı kapatma ha. Ha, tutuklandım. Tutuklandım. Ve en baştan başladım. Hapishaneden yere kaçtım. Uy. İyi iyi, görmesin. Lan neyse. Heh. Godzilla sen ne yapıyorsun? Oh. Cevap. Ser. Hadi oğlum polise gelsin, bir kişi bırakıp kapıyı açtı. Tutuklular. Lan oğlum niye ne tutukluyor beni hemen? Hero gel lan buraya lan. Aha bu yerde bizden olmuş. İyi. Gel lan buraya Hero. Bu yerde bizden. Bu ye bu ye bu ye bu. Gel lan. Aha Hero öldü. Şimdi kaçma zamanı geldi. Şurada saklanalım ya.
Oğlum göremediler. Bak şurada bu diyor. Heh. Orasının arkasında. Ayağım gözüküyor mu ki? Oğlum ayağım gözüküyor ama. Ama şöyle yap. Buradan da yarım gözüküyor. Allah'ım böyle hiçbir yerim görmüyor. Biraz bırakırsa sonra hiç görmüyor. Hiç yapılmış. Çocuklar sizi kurtaracağım. Çocuklar sizi kurtaracağım. Çocuklar sizi kurtaracağım. Başka bir kapıyı açın. Hadi hadi. Gel buraya seni açayım ben. Gel buraya. Ana bu kendini öldür. Gel oğlum sen, ben seni açayım. Aç kapıyı. Anam Martix. Martix ben beni tutuklama. Onu 10 sene tek atıyor ama ben buna saymam Martix. Hapishanede durdum. Hayır yardım edin. Yardım edin. Hayır. Yardım edin oğlum, yardım edin. Bir de yukarıda. Aç, açtı kapıyı. Sigma. Lan benim eşyalarımı çalan bir tane kişi var. Adı Sigma. Martix burada. Ama bak işte o. Ama yanında sayı yok. Ya bu sizler o kadar trenlerden alıyorsunuz. Martix bize tek atıyor. Bir best. Ah, korkmuyorum lan size. Korkmuyorum, korkmuyorum, korkmuyorum. Ya gel lan buraya Martix. Senden korkum yok lan benim. Ha tutuklarsın anlamına koy. Gel lan buraya bak. Hadi buraya buraya. Saldır ona. Lan buraya buraya öl. Lan buraya buraya. Karşılan ne ya? Tutuklamayı salır beni. Gel lan buraya gel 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 oğlum gel. Kaçma kaçma. Kaçma kaçma kaçma. Sanırım videoyu burada bitirmem gerekiyor. Evet arkadaşlar. Oğlum daha video senin şeyini yapıyordum. Evet arkadaşlar.